Ee, onun için bunun stresten olduğunu bildiğim halde beslenmeyle de çok ilgili olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Tamam. Dolayısıyla o yüzden artık doğru zaman. Evet, evet.
Ben bunu hissediyorum. Ben bu kadını tanıyorum. O, ka- o kadın benim e, babaannem veya babaannemin annesi. O kadar etkilenmiştim ki.
Şimdi dostum mesela o konuşmaya başladığı zaman sanki haber bülteni dinliyorum gibi hissediyorum kendimi. Bir sürü insan ellerini ayaklarında duruyor.
Ben şimdi aslında ellerim aya- ellerimde durmaz. Aslında da şimdi şurada şöyle sakin sakin duruyorum ama or- kamerayı kaplamayayım diye.
Şöyle şöyle duruyor. Yok yok, istediğin gibi hissediyorum. Ee, şimdi biliyorsun, e, yani ben vegan olacağım diyorum ama yani ben bir ay vegan olmayı deneyeceğim diyorum.
<chuckles>
Vegan olacağım sözünü kimseye vermiyorum. Merhabalar, nasılsınız? Uzun süredir YouTube'a ara verdik. Yeni bir formatla başlayacağız ama yeni formata başlamadan önce eski formatı çok iyi kapatalım istedik ve Pelin Bozkurt Bilgiç'in evindeyiz. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
<chuckles> Bence harika bir kapanış olacak.
Bu <laughs> başlangıç olacak.
Belki de harika bir başlangıç olacak, değil mi? <chuckles>
Ee, biz bir senedir bir araya gelmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ederim sabrın için. Yine de bir araya geldik ama bunu yapamadık.
Keyifli.
Şöyle ben e, neden biliyor musun? E, bir sebebi ve bir amacı olsun istedim.
Çok iyi anlıyorum seni.
Ve e, çok enteresan bir şekildedir ki hayatın döngüleri beni veganlığa merak uyandırma sürecine geçtim ben. Nasıl diyeyim sana? E, yani sağlığımda e, her şey iyi ama e, yorgunluğun verdiği, stresin verdiği bazı minik minik alarmlar hissetmeye başladım.
İşaretler.
E, onun için bunun stresten olduğunu bildiğim halde beslenmeyle de çok ilgili olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Tamam. Dolayısıyla o yüzden artık doğru zaman vegan olup olmayacağımla ilgili yargılamayın beni çünkü geçenlerde vegan menüleri paylaştım, ben başladım dedim. Sonra durdum diye beni ateşe tuttu. <laughs> Hiçbir şeyi mış gibi muş gibi yapmıyorum ama arada benim biliyorsun e, danışmanlık verdiğim bir sürü marka yemekle ilgili. Şimdi hamburger menüde hamburger olmalı deyip de ben bunu tatmıyorum diyemedim. Ama şimdi gerçekten Eylül birden itibaren ciddi bir şekilde başlayacağım. Senin mesleğine gelmeden önce biraz e, nereden geldiğini çocukluğundan bahsedelim. Pelin Bozkurt Bilgiç dedim biraz önce. Bozkurt Gençlik soyadın. Ondan sonra bana öyle bir şey dedin ki ben de çok şaşırdım.
Evet, evet.
Karadenizli.
Evet, Rize Çayeli. Evet, evet, tam böyle.
Süper.
Hatta inceledik, yedi kuşak oradanmışız. Hiç acaba bir e, göç hikayesi var mıdır diye araştırdık. Yok, yedi kuşak Rize Çayeli.
Yok.
<chuckles>
Ama sen sarışın falan olduğun için biz seni Danimarka'dan <laughs> sandık.
<chuckles>
<laughs> Rize'den çıktık.
Yok.
Sen, sen İstanbul'da mı doğdun?
Ri- ya, evet evet tabii.
Ha öyle.
Evet, evet.
Ee,
Ay, ay, e, babam tarafı, dedelerim oradanmış.
anladım.
Geldik.
Er, e, anladım.
E, açıkçası e, Karadeniz'e ancak gezi amaçlı gittim. Orada bir akrabam da yok bildiğim.
Yok.
Çok isterdim orada bir yayla evimin olmasını, ne kadar güzel olurdu.
Anladım.
Çünkü bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Ben aşık oldum.
Oraya gittiğimde gerçekten Moşe dedim ki evet köklerim burada. Ben bunu hissediyorum.
Evet evet.
Ben bu kadını tanıyorum. O, ka- o kadın benim e, babaannem veya babaannemin annesi. O kadar etkilenmiştim ki kendime günlerce gelemedim.
Ne güzel değil mi? Yani gerçekten oradaki doğa bir başka.
Çok güzel, çok
Dediğin gibi farklı bir enerjisi de var. Bir de e, inşallah diğer şehirlerimiz ve köşelerimiz gibi e, hiçbir zaman bozulmaz. Değil mi?
bozuldu, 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 bozuldu.
Bozuldu bile. Bozuldu bile. Bir tarafı bozuldu ama yine de oralara kaçmak keyifli. Tabii onları bozanlar <laughs> biraz da biziz. Bir şey moda oluyor.
Evet.
Haldır huldur oraya gidiyoruz, değil mi?
Maalesef, maalesef, maalesef.
Kars'a gidilecek. Bu Saffet'in suçu aslında. <laughs> Saffet Emre Tonguç'un suçu.
<laughs> Saffet, bundan sen suçlusun.
Peki biz nasıl tanıştık Pelin Hanım'la? Ee, aslında ben dört sene önce e, Amerika'dan geldiğimde ilk e, gittiğim ikinci davetti.
Öyle mi?
İkinci davetti. Birincisi Fatoş Yalın'ın evindeydi. Çok severim onları da. İkincisi de ortak arkadaşımız Leyla Hanım'ın evindeydi.
Evet, evet.
Leyla Alaton'dan bahsediyoruz. Ee, aynı zamanda şey diye de bilinir değil mi? Ee, Çılgın Leyla. Ne diyor kendine?
Vallahi onun çok lakabı vardır eminim. O kadar dolu e, biri ki.
Evet evet.
En önemli özelliği de gerçekten o sofralarında o kadar farklı insanları bir araya getiriyor ki böyle hani herkesin bir grubu vardır değil mi? İşte, işte iş hayatı arkadaşın grubu vardır, işte çalıştığın grup, yazlık grubu, e, işte e, mahalle grubu, okuldan grubu, üniversite grubu falan.
Tabii. Okuldan vesaire.
Leyla öyle yapmıyor. Leyla herkesi o kadar güzel karıştırıyor ki ve işte oradan böyle güzel <laughs> enerjiler bir araya geliyor.
Çok, çok. Evet, evet, dostluk doğdu. Biz yan yana düşmüştük o gece.
<laughs>
Ben tabii biraz afallamıştım. Zaten yeni gelmiştim, bir firma için çalışıyordum. Millet beni o firma için sorgulamaya başladı. Sohbet ettik ama dediğin çok doğru. O e, misafirperverlik sanatının çok önemli bir köşesi.
Kesinlikle.
E, çünkü ben de aynı fikirdeyim. Öyle yapmaya hep çalıştım. Bir de deneyim yarattığım seneler ki kariyerimin daha Amerika'daki son yıllarına doğru öyle işte on iki elli kişi arası deneyimler yaratmaya başladım. Bana da tabii burada da olduğu gibi üç kız arkadaşımla geleceğim, beş kız arkadaşım. Ben dedim öyle bir şey değil bu. Bu gerçekten gelip kendinizi teslim edip e, yeni insanlarla tanışmanız. Çünkü sen kız arkadaşına öğle yemeği yedin zaten.
Yine onlarla konuşacaksın.
<laughs> Evet, aynı şeyleri konuşacaksın. O gece beni etkileyen şeylerden biri aynen dediğin gibi buydu. İkincisi de tatlıyı unuttuğu için Magnum vermesi.
<laughs> Magnum dondurma verdi. <laughs> Miss Alaton. Neyse, e, ondan sonra tabii sosyal medyada çok karşıma çıktın.
Hiç ondan, e,
Yaptığın işlerin farkına vardım. O gece de aslında e, radarıma oturmuştu. Ne oturmuştu? Leyla demişti ki Pelin'in desteğiyle bu menü yapıldı ve ilk defa ben orada şu anda çok sevdiğim bir e, yemek olan e, karnabahar kuskusu e, pilavını yedim.
karnabahar pilavını tattın değil mi?
Evet ve çok güzeldi.
Evet, o yıllarda yeniydi. Evet, evet.
Yeniydi. Şimdi herkes yapıyor.
<laughs> Şimdi herkes
E, yani o konuda aslında sen bir inovasyon yaratıyorsun. Şimdi bizim coğrafyada e, nasıl diyeyim sana eksper olmak çok kolay. <laughs> Yani herkes bir hafta sonu workshop alıp herkes gurme, herkes vegan, herkes personal coach, herkes e, takıcı, herkes seramikçi vesaire gibi.
He, herkes gurme. <laughs> Tasarımcı falan. Evet, böyle uzar gider bu.
Evet evet çok çabuk. Evet evet çok çabuk oluyoruz. Çok çabuk da bitiyoruz. E, Senin bunu ciddiye aldığını düşünüyorum.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Bana biraz o yolculuğundan bahseder misin? Nasıl başladın?
Ben aslında İletişim Fakültesi mezunuyum. E, o yüzden de o yönün bana çok destek verdiğine inanıyorum. Çünkü o araştırmacı gazetecilik var ya, işte, e, daldan dala konuyu olmak, her, e, istediğin konuyu bazen yüzeysel, bazen de bir tanesini seçip cımbızlayıp onu daha derinlemesine araştırmak falan.
Evet.
O yönün bence okulda, e, hocalarımın verdiği bir özellikti. E, bir süre çalıştım basında. Ardından kız kardeşlerimle, e, bir gömlek atölyesi kurduk. Beyaz gömlek, üç B, üç Bozkurt'tan geliyor üç B.
Aa ne güzel.
E, sırf beyaz gömlekler yapıyorduk. Orası da müthişti, çok keyifliydi.
Süper.
İthalat da yaptık, yurt içinde de çok, e, bilindik markalarla çalıştık.
Kadın için miydi?
Evet, evet, kadın, kadın içindi. E, çok güzel, çok da iyi gidiyordu ama tabii işte bu Türkiye'nin krizleri malum, bir krize takıldık.
Anladım.
<laughs> Yıllardan, e, herhangi bir krizle biz de dedik ki hiç, e, daha fazla zorlamayalım kendimizi, şartlar.
Dünyada yedi senede bir olur, burada iki senede bir.
Evet, evet, o, o krizle kapattık.
<laughs>
E, ama o, o da yine biz, benim, e, gelişimimi, dönüşümüme, e, katkı sağlayan bir, e, dönemdi.
Tabii.
Çünkü üç kız kardeş beraberdik. Her sabah aynı odada, e, toplantılar yapıyoruz.
Çalıştın. Yaş sıralaması kim en büyük?
En büyük benim, en büyük benim, en büyük benim.
En büyük sensin. Tamam.
üç yaş, e, küçük Gül'ün var, on yaş küçük Tülin var.
Evet. Patron sen misindir?
Değildim, değildim.
Değildin.
Ben Aslan burcuyum ama bir arkadaşım bana benim için demişti ki Pelin sen, e, sirk aslanısın galiba demişti. Çok evcilleştirmişler seni kızım, vah vah demişti.
<laughs>
Gerçekten aslanım ama, e, öyle hani, e, liderlik özelliğim çok yok.
Anladım.
Hemen benden daha iyi yapan birine hemen gönül rahatla teslim olabilirim. E, takip etmeyi çok severim. Yeter ki, yeter ki, e, güveneyim.
Egon yok yani.
O Hiç benim için gerisi hiç önemli değil. O yüzden de, eee, kardeşlerime rahatlıkla sorumluluğu bıraktığım alanlar çok oldu.
Evet. Yani o hissiyat senden bana geçmişti. Çünkü şöyle e, takip edilen birileri olarak ikimiz de kendi çapımızda e, biliyorsun e, esinlenenler çok oluyor e, içerikten. E, senden her zaman e, ciddi bir şekilde açık yürekli kompliman aldım ve o kompliman benim için şöyle önemli. E, kompliman edilmesinden çok e, o tevazu. Ben sende hep onu hissettim.
Öyle mi?
Yani anlatabiliyor muyum?
Ay, ne güzel yansıtmak hoşuma gitti.
Ee, yani çünkü normalde hani böyle gözlerinin kenarıyla bakıyorlar ya, aa Pelin işte e, bunu e, işte şırın şeye koymuş da tübe koymuş, ben de tübe koyayım. Halbuki Pelin'cim ne kadar güzel bir fikir, bunu tübe koyup buza koyman demek lazım gibi geliyor bana. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Değil mi? Evet, evet, evet.
Yani hani yoksa bunu ben görüp gelecek hafta yap, yapıp da e, sanki kendime mal etmem gibi değil. O tarafını çok sezdim. Şimdi başka bir şey de oturdu e, puzzle'da. E, çünkü e, özgüvenin yüksek duruyor iletişim tarzında. E, hani daha naif ve sessiz ve çekingen olan insanlar için ürkütücü olabilir. Ee, ama şimdi bunun bir e, şey değil, bir şov değil de gerçekten geçmişinden gelen bir şey olduğunu anladım. Çünkü bütün tanıdığım gazeteciler heyecanlıdır e, ve yüksektir.
Değil mi? Böyle anlatmaya heveslidir, paylaşmaya heveslidir.
<laughs> Evet. Evet, evet.
<chuckles>
Nilay var arkadaşım, dostum. Mesela o konuşmaya başladığı zaman sanki haber bülteni dinliyorum gibi hissediyorum kendimi. Bir sürü insan öyle.
Ben şimdi aslında ellerim aya-, ellerimde durmaz.
Ellerini ayaklarında tut.
Aslında da şimdi şurada şöyle sakin sakin duruyorum ama or- kamerayı kaplamayayım diye.
Şöyle şöyle duruyorsun. Yok yok, istediğin gibi istediğin gibi ellerini kollarını oynatabilirsin.
<chuckles> Yoksa sürekli şu haldeyim. <chuckles>
Ee, e, peki e, beslenme konusuna ne zaman başladın? Nasıl e, öne, ne ön ayak oldu? Ve hakikaten böyle mi yaşıyorsun?
Böyle yaşıyorum. Son sorunla başlayayım. Evet, gerçekten böyle yaşıyorum.
Evet.
Aslında böyle, e, hayatımı tekrar baştan sardığımda baktım ki biz aslında babamla evde de böyle yaşıyormuşuz. Ben hiç onu, e, bu işe başladığımda hiç düşünmemiştim.
Hı,
Sonra ama böyle babamı kaybettikten sonra böyle bir, e, vardır mutlaka aranızda. Ben babamı kaybettikten sonra babamı daha çok sevdim. Babamla daha yakınlaştım.
tabii. Tabii.
Ay, tüylerim diken diken oldu.
<laughs> Anlıyorum, anlıyorum.
Evet. Ee,
Yani bir kız çocuğu için baba çok önemli bir figür zaten.
evet. Çok önemliydi ama, e, bir, bir kopuk alanlarımız vardı.
E tabii.
Ee,
Yani Erkil e, Rize'den gelmiş bir E, soy ise, daha erkil bir tavır var ise, senin gibi e, global manada güncel kafasıyla düşünen bir kuvvetli kadın için zor olsa gerek.
Herhâlde. Ya, o zamanlar çok da kuvvetli olduğumu düşünmüyorum. Eee, çok daha kırılgan, naiftim, eee, ve bir şekilde tabii beni şekillendirmek de babamın görevi, o yani kendi görevi olduğunu zannediyordu. O yüzden de ona göre bazı kararları benim adıma verdi.
Evet.
O kararları daha sonra sorguladığımda, işte, böyle bazı kızgınlıklar oldu.
Evet.
Neyse, hepsini hallettim.
Ama normal. Ama normal şimdi en en büyük kız çocuğuysun ve bir de erkek çocuk doğmamış.
Hepsini hallettim. <chuckles> Evet.
Dolayısıyla o seni erkek bilmiştir belki kafasında.
Beni değil aslında ortanca kardeşim Gülin'i seçti erkek olarak.
Ortancayım. Ha, anladım.
Ailede o Gülin oydu. Eee, Gülin'di, eee, evimizin erkeği.
Süper.
Eee, şi orada sonra, işte, babamla bu, eee onun yokluğunda onu karşıma aldığımda sonra baktım ki babam, yani şu anda elli beş yaşındayım, işte, belki hatırladığım sekiz on yaşlarında bile bizim mutfakta, eee, o kahvaltı ettiğimiz sofrada her kahvaltıda mutlaka maydanoz olurdu, roka olurdu, o ham bal olurdu.
Hmm, hmm,
Ham balı babam bulurdu, getirirdi.
anladım.
Sonra annem onu azarlardı. "Ah Ahmet seni, eee, kandırmışlar, bu bal şekerlendi böyle, bu bal böyle, ııı, eee"
<laughs> Anladım. Koza şeyiyle kozasıyla filan mı?
Eee, hem kozasıyla hem de, eee, ham bal, eee, tabii hiçbir ısıl işlem görmediği için çok çabuk şekerleniyor ve böyle o böyle cam gibi alışkın olduğumuz marketlerdeki bal gibi değil, daha böyle bozbulanık bir bir bal.
Ham. Evet. Tabii tabii. Değil. Proses değil.
O yüzden de böyle annem hep onu derdi ki "Ah Ahmet yine yanlış bal almış vermişler sana." derdi. Gerçekten çok önem verirdi yemeklerine. Muntazaman haftanın birkaç günü balık yerdik.
O Rize'de mi doğmuştu?
Eee, doğma ama büyüme burası. Çok çok küçük yaşta, çok küçük yaşta gelmiş.
Büyüme bu taraf. Anladım. Ama yine de ailesinden o şey geçmiştir.
Evet, evet.
O ritüeller geçmiştir.
Kendisi kendisini çok eğitmiş biri. Eee, terzi babam.
Öyle mi?
Babam, eee, kendisini tüccar terzi olarak değerlendirir.
Aa, süper. Bayılırım.
Gerçekten de, eee, okudu okullu, eee, ve ilk, eee, iş tecrübesini de Atatürk'ün terzisinin yanında yapmış.
Aa, ne güzel.
O yüzden de, eee, zaman yani yaşı gereği sadece Atatürk ve İsmet İnönü'ye dikmemiş. Ondan sonra Celal Bayar, Cemal Gürsel, Cevdet Kunay, Cevdet Sunay, Fahri Karatürk, eee, kim var?
Cumhurbaşkanı terzisi.
Eee, ardından, eee, Kenan Evren ve Turgut Özal. Hepsinin terzisiydi ve o dönemde tabii kabineler ve bütün kuvvet komutanları çok önemli, eee, şahsiyetlerdi.
Süleyman Demirel'di.
Vallahi, eee, Turgut Özal'ı diktiği için Süleyman Demirel'i dikmedi.
Onda, onda. Demirel
Öyle bir, eee, ki hassasiyeti vardı.
hangisine daha çok kumaş gider diye merak <laughs> ettim.
<laughs> Ondan sonra.
Vallahi bilmiyorum ama, eee
Ama ta- Turgut Özal iyi giyinirdi. Ben onu hatırlıyorum yani.
Evet, evet, o çok o bayağı, eee, bürokrat döneminden de babamın hem arkadaşı hem de, eee, öyle bir ilişkisi oldu.
Süper. Evet. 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 Evet.
O yüzden babam, eee, çok kendini yetiştirmiş biriydi. Çok yurt dışına giderdi, çok yurt dışından bilgi alır getirir, eee, uygulardı.
Ne güzel.
Bütün bu, eee, değerler baktım ki bende var. İşte o sofrasında ve en önemlisi neydi biliyor musunuz? Şu anda hepimiz, eee, sürekli her fırsatta tekrarlıyoruz. Çiğne, değil mi?
Aa, yavaş çiğne. Evet, evet.
Yavaş ye ve çiğne yemeğini.
<clears throat> En zayıf olduğum nokta.
Evet, bu ve en önemli nokta. Yani vegan olacaksın, bu çok önemli bir, eee, nokta.
Çok önemli.
Eee <chuckles>
E zaten vegan olursam çok çiğnemek zorundayım çünkü her şey <laughs> her şey ot.
Çünkü evet, her şey her şey evet, sebze ağırlıklı, meyve ağırlıklı olacağı için çok çiğnemek zorundasın.
<laughs> Evet.
İşte babam sürekli, eee, beni ve işte kardeşlerimi sürekli uyarırdı. Arkana yaslan, yavaş ye. Ha, ben bu cümlelerle büyüdüm. Ha, bunu o anda eminim ki kızdım, ne gereği var, önümdeki yemek soğudu dedim falan filan yani o anda öyle dedim ama sonra evet, babam bu bilgiyi nereden almış, ona kim söylemiş, nerede okumuş, o yıllarda yani kırk sene, kırk beş sene öncesinden bahsediyorum.
Tabii. Ya sindirim için çok önemli değil mi? Kim söylemiş?
Çok doktor arkadaşı vardı yalnız.
Ama
Ben o bilgiyle büyüdüm. İşte bugün de, eee, önce yemekle başladım. Eee, yemeğin yemeği yapıyor olmaktan o hani hep terapi derler ya, eee, o en başta alışverişten başlayıp hepsi benim için ayrı bir terapi.
evet,
Sadece, eee, tencerenin başında yaşadığım süreç değil.
anladım.
Onu seçiyor olmak da terapi.
Seçmek.
Şu tabağı hazırlıyor olmak, üstüne biberiye koyuyor olmayı düşünmek de benim için terapi.
Evet.
Hepsi o paketi öyle düşünüyorum ben.
Anlıyorum. Ya çok çok yaratıcı bir süreç aslında. Yani keyif alınarak yapılırsa.
Evet ve de Kesinlikle, kesinlikle.
Ya.
A, ben, eee, bazen tabii bana, ııı, arkadaşlarımdan veya danışanlarımdan söylüyor. Ben yemek yapmaktan keyif almıyorum diyor. Eee, o zaman onlara birkaç tabii formül öneriyorum. Ben
Yani hayat çünkü aslında yani hayattan keyif almamak gibi bir şey.
Değil mi?
Ben tam manasıyla anlamıyorum onu. Ee, benim de hayatımda yemekten annem çok keyif almaz yemek yapmaktan. Eşim keza sonradan keyif <laughs> almaya başladı. Ee, ben anlamıyorum. Yani çünkü hakikaten dediğin gibi öyle bir süreç ki yani o bir kere planlamayla başlıyor kafanda bir parça bile olsa. Sonra market, pazar vesaire. İşte ama onları da dediğin gibi eminim ipuçlarını merak ediyorum. Duysunlar isterim. Çünkü ben de kendi kendime bazı yollar çiziyorum o keyfi kaybetmemek için. Yani gidip büyük süpermarketlerde alışveriş etmiyorum. Pazara gidiyorum.
Pazara gidiyorsun.
Ya o bir keyif döngüsü. Peki, eee, danışanlarım dediğin için soruyorum. Şimdi demek ki sen sağlıklı beslenmeyi bir mesleğe döndürdün.
Evet.
Eee, nasıl ne- bir meslek?
Ş- şöyle, eee, önce yemek yazarlığıyla başladım.
Birçok, eee, dergide hâlâ da profesyonel bazda yedi sekiz senedir yazılarım, tariflerim paylaşılıyor. Daha sonra şimdi tabii yine de annelerimizden gördüğümüz için misafirler geldiğinde böyle güzel ağdalı sofralar kurulur. Eee, işte kavrulmuş, eee, böyle en lezzetli hâliyle sebzeleri, eee, bakliyatları sunmakla ilgili.
Evet.
Sonra ama zamanla fark ettim ki şimdi bana gelenler başladılar işte ya Pelin o ben onun yarısını yiyeyim. Ya Pelin ben onu Ayşe'yle paylaşayım mı falan. Ya bir dakika arkadaşlar, ben günlerimi al-, e, harcıyorum. Ben o sofrayı size kurmak için o tatlıyı yapmışım, hazırlamışım. E sonra sen diyorsun ki ya Pelin ben onu Ayşe'yle yarı yarıya paylaşsam mı diyorsun.
Yani herkes diyette.
Evet, herkes diyette. Herkes diyette.
Bütün İstanbul diyette.
Hatta bir, bir keresinde diyet paketiyle bana gelen olmuştu. O, hani o benim için en, en kötü geceydi. Bir yemek hazırlayan biri için, e, yemek hazırlayan arkadaşlar anlayacaklardır. Gerçekten o, e, kendinize hakaret gibi hissediyorsunuz o yemekler yenmediğinde.
Evet.
O zaman dedim ki, heh, o takıldı orada.
Tamam. O takıldı.
Tamam, şimdi içeri girer. Bu kombuçayı da ben yaptım.
Bunun içinde ne var?
Onun içine ben en son limonla greyfurt, e, koydum.
Greyfurt hayatta en sevdiğim meyve biliyor musun?
Öyle mi? Aa, hiç bilmiyordum bunu.
Vallahi gerçekten şerefine.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Kamburça yani.
Evet. Ee, sonra
Evet, insanların e, e, yeme tarzından anladın ki.
dedim ki, dedim ki Pelin bu iş böyle olmayacak. O zaman sen onlara aynen sen evde ne yiyorsan onları ver. Çünkü ben kendim evde ev halkıyla sağlıklı şeyler yiyorum ama tabii misafir olunca hani geleneksele kaçıyorum falan.
Ya süper.
Ve başladım onları öyle ağırlamaya. Çok tuttu. Çok tuttu çünkü herkes şöyle sağlıklı menüler, misafirlerimi o şekilde ağırlıyorum ve aynen şöyle oldu.
Yani sağlıklı menüler hazırladın misafirlerin için. Süper.
Pelin bu senin yaptığın mı? Evet.
Bu nasıl yapılıyor?
O zaman yiyebilirim.
Aa, anladım.
Pelin bu senin yaptığın, e, edamame sos mu?
Güvenilirlik kazandı yani. Evet,
Evet, yiyebilirim oldu. Tatlı öyle.
anladım.
Bu senin mi? Evet. O zaman bir dilim daha ver. O yarımını paylaşan arkadaşım bir dilim daha ver demeye başladı.
Formüllerin nasıl? Yani aslında e, e, şimdi biliyorsun e, yani ben vegan olacağım diyorum ama yani ben bir ay vegan olmayı deneyeceğim diyorum.
<laughs>
Vegan olacağım sözünü kimseye vermiyorum. E, ama e, şimdi veganlık var, keto var, e, e, pescatarian olmak var, vejetaryen olmak var. E, var da var.
Lakto var, ovo var, bir sürü onu yiyen, bunu yemeyen.
O var. Onların hepsini konuşacağız.
Evet, evet, evet.
Fakat e, Pelin'in e, o misafirlere sunduğu menülerin yaklaşımı bir yönde miydi yoksa ortaya karışık mıydı? Yani her şey sağlıklı mıydı?
Her şey sağlıklı.
Ama birebir e, yani gluteni mi tuttun, geri ne yaptın?
Şöyle aslında Genelde, eee, glutensiz, süt ürünsüz ve şekersiz hazırlıyorum ama bunu bütün sofrada uygulamak bazen, eee, mümkün olmuyor.
Mümkün değil.
Eee, o zaman ama yine de esas ana kriterim rafine unsuz ve rafine şekersiz ve ra rafine tuzsuz.
Yani üç, üç beyaz.
Evet, o üç Evet, aynen, aynen, aynen.
Hani üç B var ya, üç kız kardeş. Bu da üç.
üç beyaz.
<laughs> En sevdiğimiz ve en nefret ettiğimiz tuz, şeker, un.
Evet ama bunların şeker ve un ama bunların, eee, inanın ki rafine edildiklerinde bunlar zararlı.
Zararlı. Yoksa tabii.
Yani tuzu aslında kaya tuzu olarak rafine edilmemiş olarak kullandığımızda tabii ki işte günlük ölçü kilonuza boyunuza göre bir çay kaşığıdır belki o ölçü ama a yine de o tuz bize, eee, vücudumuza suyun girmesi için ihtiyacımız olan bir şey.
Evet.
Yani tuzu tümden tuzsuz yemek, işte o sofra tuzu için, eee, aslında konuşuluyor.
Anladım.
Şeker, şekerden uzak kalalım. O rafine şeker, o beyaz toz şekerden bahsediyoruz.
Anladım.
Yoksa işte pekmezden, meyveden, baldan aldığımız şeker değil.
Anladım.
Ben en büyük kuralım bu. Rafine hiçbir ürün kullanmıyorum. Katkı maddeli hiçbir ürün kullanmıyorum soframda.
Ve, e, ve e, şimdi e, bu segmenti toparlayacağım. Çünkü biz e, üç segment yapmak istiyoruz Pelin'le. Bu genelde onu tanımaya çalıştık bu segmentte. E, ama yemek e, ve danışanlarına verdiği fikirler ve bu e, sektöre ve e, felsefeye nasıl yaklaştığını birazdan ayrıca konuşacağız. Ama şöyle diyeceğim. E, o halde e, senin danışanlarım var dediğinde e, bu arkadaşlar zamanla e, müşteri ağır bir kelime ama e, danışanlara dö- <laughs> dönüştüler ve sen bunu bir kariyer şekline soktun.
Evet, evet şu anda.
E, onun filozofisi nedir? Yani insanların e, insanlara reçete mi vermek, senin yemek mi yapman e, ve onlara getirmen, onların mutfağına girip onu onlara öğretmen mi? Ve bunun bütün cevaplarını bir sonraki segmentte yakalayacağız. <laughs> Ee, şimdi e, her şeyden önce bir şey söyleyerek kapatmak istiyorum. Ben kombuça e, içtim birkaç kere. Evime de yollandı. Ticari kombuçalar.
Tahmin ederim.
Buna ben bayıldım.
Öyle mi?
Çünkü ben bira sevmem.
Ha.
Öbürleri bana hep birayı andırdı.
E, biraz böyle şampanyaya da benziyor.
Evet, bu alkol de çok meraklısı değilim. Bu harika olmuş.
Bu çok güzel. Evet, teşekkür ediyorum.
Eline sağlık. Bunun tarifini belki alırım gelecek segmentte. Hepinizi öpüyorum. Birazdan tekrar birlikte olmak üzere. Gelecek hafta herhalde.
<chuckles>